Minişler okulda. İyi seyirler. Ya zil ne zaman çalacak sen biliyor musun Digo? Hı? Yo. Çok acıktım da. Birazdan çalar herhalde. Dersi dinlesem. Okula keşke cep telefonu getirebilsek. Fortnite oynardım. Fortnite. Eve gidince Fortnite oynayacağım. PlayStation'da oyunu bulabilsem daha iyi olurdu ama bulamadım. Siz ne ara zengin olduğunuzda PlayStation aldınız? Aldık. Babam çok ısrar edince aldık. Bana da oyun yükledi. Hmm. Ee, evet arkadaşlar, şimdiki dersimiz matematik. Ee, daha sonra galiba zil çalar. Bakayım saate. Evet. Galiba daha sonra zil çalar. Ee, biz matematiğimize kaçalım arkadaşlar. Ee, eğer tabii yetişirse tam saati bilmiyorum da ben. Çünkü bu dakika saat en son bozuktu biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra zaman yeterse tabii ki sınavımız var. Eğer yetmezse yarına kalacak arkadaşlar. Sınavlarda da çok zorlanıyorum ya. Sen domates. Bir de bana sor. Çok zor ya. Bu hoca ne ara geldi? Tak tak hoca daha kolay bir hocaydı. Hep de işlediğimiz konuları veriyor. Bu herhalde altmış beş yıl önceki öğrencilerini hatırlıyor. O zamanki derslerin sınavını veriyor bu. Aynen. Bu o kadar yıl önce öğretmenlik yapmış mıdır? Üf. Ya ben nereden bileyim işte. Hadi öğretmeni dinle sen. Peki. Sen de dinle. Hadi dön şöyle. Ay ben düştüm bu defa. Zırrrr. Ee, evet galiba sınavımız yarına kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz ondan sonraki gün tatil. Ee, evet arkadaşlar. Çıkabilirsiniz. Yoo, ya çıkmadan kantinden bir şey almak istiyorum. Kaç kuruşum var? Neyse orada bakarım.
Eve gideceğim. Fortnite oynayacağım. Kantinci abi, kantinci abi, kantinci abi, kantinci abi. Çok açım. Söyle çocuğum sen, ben sana vereyim. Bir tane tost kaç lira eder? Şu an her şeyi yiyebilirim ama sandviç versen, e, sonra yumurta versen. Beş kuruş. Hı? Teşekkürler. Hmm. Burada yeme evladım. İyi. Bak şu ileride masa var, orada ye. Gerçi eve gidiyorsunuzdur. Evde ye sen onu, bozulmaz o. Möcük, kızım hadi uyan, okula gideceksin. Bugün sınav yapacakmışsınız. Hmm, tamam ben okul çantamı hazırlayayım ama beş dakika daha uyusam. Tamam, yatakta zıplama da. O bana yeter, in. Ay kızım. Heh. Tamam. Beş dakika sadece. Sonra gelip uyandıracağım. Tamam. Hanımefendi bak senin için bakın. Bak senin için on dakika yaptık. Hadi artık kalk. Ay, tamam tamam. Ben okul çantamı hazırlayayım bari. Hazırla hazırla. Çok iyi edersin. Üf yatamam. Pekala, bugün dediğim gibi çocuklar sınavımız var. Öyleyse başlayalım. Başlamayın, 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 başlamayın. Geç kaldığım için özür dilerim hocam. Önemli değil çocuğum da. Bir hocam diyorsunuz hani bir öğretmenim diyorsunuz, benim kafa karıştı. Fark ettin mi? Hoca bir anda İspan İspanyola döndü. Aynen.
Bugün PlayStation'da oyun yükledik. Babam yükledi, paralıydı. Yine ne yüklediniz? Öğretmeni dinlemem lazım çabuk. Araba oyunu. Olmazsa olmaz gerçekten. Aa, dünyada bir ilk. Hasta kurbiş ilk defa araba oyunu yüklüyor. Bir şey demedim ya. Peki Allah, sınav kağıtları geliyor. Süslü kızım. Ay, hoca gerçekten minişlikten çıktı. Aynen ya, nasıl konuşuyor. Tamam, teşekkürler hocam. Bu senin Digo. Pekala kral, al bakayım çocuğum. Teşekkürler öğretmenim. Vallahi benim kafa karıştı ya. Bari hocam deyin, he mi? Hocam. Ay ben niye gidiyorum buradan? Al domates kızım, bu senin. Teşekkürler hocam. Pardon. Iy, ıy. Önemli değil. Hadi artık oyun bitti mi? Bir kara daha sen yat. Mercik kızım yerden kalk hadi, pistir şimdi. Al bu senin. Bu da senin kurbiş oğlum. Ben kızım. Aslında erkek gibi davranıyorum evet. Ama kızım. Vay be. Kız kızlıktan çıkmış. Nasıl kızsın sen? Bilmem. Gerçekten erkeğe benziyorum. Dayıma çekmişim. Dayın senin böyle mi? Evet. Allah yardım etsin. Hı? Hadi sınavına çalış, sınavına sen, ay yani sınavını yap. İyi sınavlar. Sana da ama anlamadım. Anlamazsın.
Hadi bakalım sınavları biti. Saat bozuk değil herhalde. Dün yaptırdılardı. Ben bir müdür beyi çağırayım çocuklar. Hanımı. Buyurun Bilge Hanım. Ay düştüm bir dakika. Ziller mi bozuk acaba? Aa, evet. Tüm okula söylemeyi unuttum. İyi hatırlattınız Bilge Hanım. Evet, ziller bozuk. Çocukların şu ana kadar okuldan çıkmış olması lazım. Özür dilerim. Zilleri birkaç güne yaptırırız. Pekala çocuklar, sınava yarın devam ediyoruz. Ne olur hangi konuda kaldığımızı unutmayın. Yoo. <laughs> Hadi biz de çıkalım. Tamam. Evet sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Benim şimdi eve gidip Fortnite oynamam lazım. Görüşmek üzere.